Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle karıştırıp açacağım. Bakalım bize nasıl bir öngörü sunacak tarotumuz. Bu içerik çok isteniyor. Ex partnerle ilgili çok merak ettiğiniz şeyler oluyor. Ben de ex partner videosuyla devam etmek istedim. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımızın ex partnerlerinin Eylül ayı boyunca nasıl bir duygu durumda olduğunu, size karşı neler hissettiğini görebilmek, bununla alakalı öngörü alabilmeyi diliyorum ve siz sevgili kovalar için şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım neler çıkacak. Dilerim ki duymak istediklerinizi duyarsınız efendim. Bu arada arkadaşlar bir bilgi vermek istiyorum ben sizlere. Burası çok önemli. Lütfen dinleyin. Yani ben kartlarımı açarken bu bilgiyi de vermiş olayım ve dediğim gibi lütfen dinleyin. Ee, bir telepatik mesaj gönderme ve sevgi bağı kurmayla alakalı meditasyon grupları oluşturuyorum. Çok fazla e, böyle talepler alıyordum. Bunu değerlendirmeye karar verdim. Çok işe yarayan bir e, sistemdir. Araştırıp öğrenebilirsiniz de. WhatsApp ve Instagram adresimden bu konuyla alakalı bilgi alabilirsiniz. Kaydınızı da oluşturabilirsiniz sevgili kovalar. Instagram adresim ve WhatsApp hattım zaten videonun açıklama kısmında yazıyor olacak. Aynı zamanda kişisel danışmanlık için de yine aynı yerlerden bana ulaşabilirsiniz diyorum. Ve hemen açılımınıza geçiyorum. Şimdi sevgili kovalar, ex partner dedik, Eylül ayında nasıl bir duygu durumunda olacak dedik. Şimdi çok karışık, çok inişli çıkışlı bir ruh hali olacak gibi görünüyor. Ee, genel enerji böyle ama şimdi tek tek yorumlamaya başlarsam <clears throat> şunu söylemek isterim ki bir şeye, birilerine, bir duruma bir küsmüş sizin bu ex partner ama bu arada ex demeyi sevmiyorum, eski diye devam edeceğim. Bu eski partner e, ama o küstüğü şeyde de aslında kendi e, hatalı gibi. Yani boşuna ya da hatalı demeyelim de gereksiz bir küslük yapıyor gibi. Böyle e, duygusal anlamda bir sıkıntısı olabilir, bir boşluğu olabilir ve bundan kaynaklı biraz alıngan olabilir. Eylül ayında böyle bir alınganlıkları, gereksiz alınganlıkları, saçma sapan tavırları etrafına karşı, belki ailesine karşı, belki arkadaşlarına karşı saçma sapan tavırları olacak gibi görünüyor. Dengesizlik e, olacak gibi görünüyor. Yani gereksiz alınmalar, gereksiz küsmeler yapacak gibi görünüyor. Dediğim gibi o da duygusal boşluğundan kaynaklı olacak gibi duruyor. Yanı sıra bütün bunun, bunların nasıl bütün bunun ne demek ya? Ee, bir ego, bir kibir durumu da hakim olacak üzerinde sevgili kovalar. Yani belki karakter olarak e, biraz böyle egolu, kibirli biri olabilirdi ama Eylül ayında sanki o egosu, o kibri e, daha bir artacak, daha bir yükselecek ve dediğim gibi ailesine karşı bile, etrafına karşı bile Gereksiz alınganlıklar yapıp, gereksiz kibir yapıp, gereksiz ego yapıp aslında en çok kendi canını sıkacak gibi görünüyor. E, bu anlamda, yani duygusal anlamda çok inişli çıkışlı bir hali olacağını söyleyebilirim. Üzerinde ciddi bir negatif enerji de olduğunu söyleyebilirim sizin bu es- e, eski partnerin. E, uyku problemleri yaşıyor olabilir, kabuslar görme, uykudan e, huzursuz uyanma, yorgun uyanma, yeterli kadar uyumama ya da her zamankinden daha fazla uyuma gibi bazı e, etkiler oluşturabilir bu üzerindeki negatif enerji sizin bu eski partnerin. Çünkü ciddi bir negatif enerjisi var ve bu negatif enerji şimdi hani e, herkesi başka etkiler ya, sizin bu eski partneri uykusunda, rüyasında, işte uykuyla alakalı durumlarla alakalı etkiliyor gibi. Huzursuz uyanma, huzursuz uyuma, e, yorgun uyanma. Dediğim gibi ya çok az uyuma ya da gereğinden fazla uyumak gibi etkileyecek gibi duruyor bu üzerindeki negatif enerji. Şimdi bazı ufak tefek psikolojik olarak sıkıntıları da olabilir. Yani bakın şimdi çok inişli çıkışlı dememin sebebi aslında neydi biliyor musunuz? Yani üst sıra bize psikolojik olarak çok e, sıkıntı gösteriyor ama alt sırada bunun tam tersini söylüyor. Yani inişli çıkışlı bir ruh hali bekliyor sizin bu eski partneri. E, psikolojik olarak kafasına taktığı şeyler var. Bunun e, sizinle alakalı olan durumunu da gözetmek niyetiyle ben bu açılımı açtığım için sizinle de ilgili olduğunu düş- söyleyebilirim, düşünebilirim. Çünkü mutsuz. Çünkü kendinde gördüğü bazı yanlışlar, bazı hatalar var ama bunu böyle bir dile de getiremiyor. Çünkü bunu belki de kendine yediremiyor. Aslında bakın e, kesinlikle dünyasındasınız. Kesinlikle e, hayallerindesiniz, aklındasınız. Bir şekilde iç dünyasındasınız ama gereksiz alınganlığı, fazla kibri, egosu, uykudaki problemleri, üzerindeki negatif enerji derken psikolojik olarak da kafa geliyor gidiyor sizin bu eski partnerde sevgili kovalar, bilginiz olsun. Bunun yanı sıra efendim parasal konularla alakalı bakın çok ciddi emekler veriyor. Yani bu kişi bir çalışan bir kişi ise iş yerinde şu anda ciddi bir performans sergiliyor olabilir. Belki terfi için, belki göze girmek için, belki zam için. Kendi işini yapan biri ise işini büyütmek için, daha iyi bir, bir, bir işler yapabilmek için ciddi emekler veriyor gibi görünüyor. İşsiz biri ise de yine parasal konularda kendine bir kazanç kapısı bulmak için ciddi emekler veriyor ve Eylül ayında böyle olacak gibi. Yani belli ki parasal konularla alakalı bazı sıkıntılar yaşıyor ki e, işine gücüne böyle dört elle sarılmış para kazanması gerekiyor gibi adeta. E, ve ama bunun için de gerçekten emek veriyor. Hiç hayatında çalışmamış biri ise bile e, Eylül ayında böyle bir şeyler yapmak isteyecek, bir paralar kazanmak isteyecek, bununla alakalı bir harekete geçecek gibi duruyor. Şimdi sevgili kovalar, Bir de şöyle bir durum var. Sizin ilişkiniz bakın böyle bir anda bittiyse bu partnerle, yani ne olduğunu anlamadıysanız, ilişkiyi siz bile bitirdiyseniz, neden o noktaya geldiğinizi bir şekilde fark edemediyseniz, şunu söylemek isterim ki siz aslında birbirinizin hakikaten dünyasında olan, birbirinizin birbirine gerçekten iyi gelen bir çiftmişsiniz. Yani birbirinizin dünyasını kurmada da çok etkili birer karaktermişsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle nazara göze gelmiş olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu anda da hani e, iki farklı hayat yaşıyor gibisiniz. Herkes kendi dünyasında gibi ama e, beklentiler hala birbirinizden var. Hala o sizi arasın diye siz bekliyorsunuz. O da siz onu arayın diye bekliyor. Yani akıllar kesinlikle hala birbirinde kalmış gibi. Evet, yollar ayrılmış ama e, akıllar birbirinde kalmış gibi görünüyor. Dediğim gibi özellikle pat diye biten bir ilişki ise bu kesinlikle gözden nazardan olmuş gibi görünüyor. Bir konuda da ayrıca eski partneriniz kendini ispatlayacak gibi duruyor. Yine işiyle alakalı, parasal konularla alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kadar çok emek verip bu kadar çok emekten sonra bunu başaracağını düşünüyorum açıkçası. Neyse bunun o verdiği emek dediğim gibi bunun kesinlikle üstesinden gelecek ve kendini gösterecek. Yani çalışan biri ise kesinlikle orada işte ben buradayım, ben bu işi başarıyorum. Ee, belki terfi, belki zam durumu olacak hayatında ya da kendi işini yapıyorsa da dediğim gibi o büyüme adına verdiği emekleri, işini büyütmek adına verdiği emeklerin de karşılığını alacak gibi görünüyor. Ee, çalışmayan biri ise de kesinlikle ve kesinlikle böyle para kazanmayla, kendini ispatlamayla alakalı ciddi e, kafaya takmış bazı şeyleri ve yapacak, başaracak gibi duruyor. Ama üzerindeki negatiflikten kurtulursa, bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Çünkü çok da göze nazara gelen bir e, karakter belli ki. Belki yıldızı düşük bilemiyoruz ama dediğim gibi zaten sizinle olan ilişki bile gereksiz, sebepsiz bittiyse inanın ki bunun çok fazla etkisi olduğunu söyleyebilirim. Bir toplu para durumu da var. Bakın parasal anlamda gerçekten şanslı bir aya giriyor. İnşallah değerlendirir. Böyle nafaka, tazminat, işte bir miras işi, öyle bir durumu varsa hayatında o konularla alakalı güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Bir beklediği toplu para var ve bu toplu paranın tamamını bilemiyorum ama en azından bir kısmına Eylül ayında ulaşacak gibi görünüyor. Sevgili kovalar, şimdi toparlayacak olursam bakın Eylül ayında e, dengesiz bir ruh hali dedik, inişli çıkışlı dedik, biraz alıngan olabilir, etrafındaki insanlara karşı e, gereksiz alınganlıklar yapabilir. Bunun sebebi biraz kibrinden kaynaklanacak, biraz fazla egodan kaynaklanacak. E, yani tabiri caizse kendini bir şey zannetmesinden kaynaklı bazı alınganlıklar yaşayacak. Ee, üzerinde ciddi negatif enerji var dedik, uyku problemleri yaşayacak.
Sizinle alakalı bazı pişmanlıkları var ama beklentisi sizden yana. Ee, kesinlikle akıllar birbirinizde ve dediğim gibi bu ilişkinin bitmesinin asıl sebeplerinden biri yine negatif enerji gibi görünüyor. Ee, parasal iş konularında bir vermiş olduğu bir emek var. Bunun karşılığını kendini ispatlayarak alacak. Ee, ve varsa böyle beklediği bir toplu para durumu da inşallah Eylül ayında bu konuyla alakalı güzel gelişmeler yaşayacak diyor bize burada bu çıkan açılımımız. Dilerim ki memnun etmiştir sizi. Dilerim ki e, bazı konularda fikir sahibi edebilmiştir sevgili kovalar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Sonrasında hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. E, aramıza gelirseniz şeref duyarız efendim diyorum. Ve e, bir sürçülisan ettiysem ki farkındayım çok fazla ettim bugün, çok dilim sürçüyor. Siz benim kusuruma bakmayın lütfen diyerek bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.